Için açıkçası. Evet değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ben İsmail Çopur. Bugün yirmi dört on iki bin yirmi beş tarihinde yine Akif Hocam'la beraber ekranlardayız. Geçen hafta bahsettiğim önümüzdeki engeller yavaş yavaş kalkacak. Negatif ya da pozitif ne olursa olsun gerçekleşeceği için borsanın bunu olumlu ya da olumsuz bir şekilde satın alacağı, hatta olumsuz olsa dahi olumluya döneceği görüşünü ya da görüşümü dile getirmiştim. Bugün özellikle C H P'nin kendi içerisinde bugüne kadar gerçekleştirdiği il kongreleri, ilçe kongreleri neticesinde delegeleri yeniden seçilmesi vesairesi derken aslında bugün C H P davasının bir önceki konuşmamda da çok bir anlam ifade etmediğini, fakat özellikle yabancı yatırımcı ya da siyasete olan güvenin tazelenmesi bakımından bir anlam ifade edeceğini e, söylemiştik. Bugünkü karar neticesinde mahkemenin kendi adıma da doğru bir karar verdiğini düşünüyorum. Sonuçta Türkiye'nin birinci, ikinci, üçüncü adını ne koyarsınız koyun, Türkiye'nin kurumsal bir yapısı dışarıdan bakıldığı zaman içerideki yaşanan olumsuzlukların bizim gözümüzle değerlendirilmediği konusuna vakıfım. Yurt dışındaki birçok arkadaşla ya da birçok yatırımcımla dahi görüştüğümde bunun ne anlama geldiğini gayet iyi biliyorum. O yüzden ülkemiz için hayırlısı oldu ve özellikle ülkemizin başına bu saçma sapan bir döngüyü yaşatan, bu kadar küçük yatırımcıyı mağdur eden arkadaşlara da buradan lanet okumak istiyorum. Yani bizim şunu şurasında hakikaten bir senelik bir e, ülkemizde küçük yatırımcının en azından bir senesini çalmış oldular. O yüzden hepimize hayırlı olsun. Ee, bunun hepimize hayırlı olsun. Ee, bunun neticesinde özellikle dünkü konuşmamızda ya da çarşamba yapmış olduğumuz konuşmada değerli arkadaşlar, benim e, kanaatimce faizin kırkın altına geleceği ya da otuz dokuz buçuk olacağını dile getirmiştim. Evet, bundan sonraki dönemde on bir Aralık dönemine kadar, yani on bir Aralık'ta P P K'ya kadar yüzde otuz dokuz buçukluk bir faizi de elimize almış olduk. Yani ondalık rakamı böylece kırmış olduk. C H P konusunu da dışarıda bıraktığımıza göre kendi dinamikleriyle hareket eden, artık ekonomik dinamiklere odaklanan bir borsayı görmek istediğimizi buradan ben kendi adıma dile getirmek istiyorum. O yüzden önümüzde ne var derseniz, önümüzde teknik bağlamında değerli arkadaşlar gideceğimiz yer on bir bin altı yüz beştir bundan sonra. on bir bin altı yüz beş geldiğinde, geldiğinde asıl <clears throat> değerli arkadaşlar borsada para kazanma zamanının o zaman geleceğini ve orada yapılacak olan hisse seçimlerinden sonra borsada iki bin yirmi altı yılında kazanılacak paranın zeminini, temelini atacağımız bir döneme girmiş olacağız.
on bir bin altı yüz endeksine gelinceye kadar değerli arkadaşlar, özellikle küçük yatırımcı tuzağı dediğim benim bu tarz dönemlerde, bu tarz dönemlerde yani borsanın topyekun yükselişe geçtiği dönemlerde elinde mal olan müşteri ya da e, potansiyel alıcı bulamayan birçok hissede, özellikle tekniği zayıf, temeli zayıf birçok hissede belli hareketleri arkadaşlar göreceğiz. Bu hareketler yeni zirveleri tazelerken endeks orada değerli arkadaşlar birçok küçük yatırımcıyı tekrar içine çektikten sonra terste bırakacaktır. Bu yüzden özellikle elinizdeki hisselere dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Kar etmemiş, kar etme beklentisi olmayan birçok hissede anlamsız hareketler yaşandı. Bu hareketlerin neticesinde ne demiştim? Tahtacı bir malı alırken bir sıkıntı yaşar ama ana sıkıntıyı malı verirken yaşar. Malı vereceği bir ortam bulduğunda da değerli arkadaşlar bu malı yavaş yavaş patır patır bırakır. Bunun bir örneğini bugün yaşadınız. Örnek atıyorum, tavan tavan giden yükseklerde olan hisselere baktığınız zaman hisselerde arkadaşlar hisseler yüzde beş, yüzde sekiz yaparken yüzde sıfır, yüzde bir buçukluk bir artışla kapattı. O yüzden bu geçiş döneminde, geçiş döneminde hisse seçiminin çok önemli olduğunu bir daha dile getirmek istiyorum. Uzun dönemde tekrardan zirvelerden hisseleri alıp bir iki sene sonra borsa kumardır, borsada da para kazanmıyoruz, iki senedir yatıyoruz cümlelerini tekrarlamak isteyem, eğer istemiyorsak bu konuya böyle <clears throat> dikkatlice bir eğilmek gerektiğini buradan sizlere tekrardan belirtmek. Özellikle iki bin yirmi beş yılında bizim ana destekleyici olan yegane önümüzde kalan bir unsurumuz var. O da F E D'den beklenen yirmi beş çarpı iki yani elli baz puanlık bir indirim. Peki bu ne işe yarar? elli baz puanlık bir indirimi değerli arkadaşlar F E D'den eğer görecek olursak demiştik ki gelişmekte olan ülkelere bir şekilde Amerika'dan değerli arkadaşlar bir para kayışını yaşayacağız demiştik ve hatta bu zamana kadar değerli arkadaşlar bir sene içerisinde gelişmekte olan ülkelere bir nakit döngüsü akar iken Türkiye'ye gelmemesinin en büyük sebebi de içeride yaşamış olduğumuz siyasi, adını ne koyarsanız koyun, o döngüdür işin açıkçası. Bunlar bittiğine göre de özellikle hedge fonlar aracılığıyla gelişmekte olan ülkelere gelen paradan da artık bizim nasiplenmemiz e, gerektiğine inanan bir yapıdayım ve inanıyorum da işin açıkçası. Fakat bu paranın e, devasal bir para olmadığı aşikar. Geldiğinde de özellikle ülkeye girdiğinde hisseler arasında seçici davranacağı konusunda da sizlere garanti verebilirim. Peki iki bin yirmi altı yılını satın alıyoruz demiştik daha önceki konuşmalarda. iki bin yirmi altı yılında biz neyi satın alıyoruz değerli arkadaşlar? Özellikle hedeflenen yüzde on altılık bir enflasyon muhasebesi, enflasyon dediğimiz bir kavramı baz alıyoruz ya da hedefliyoruz. iki bin yirmi altıda seçtiğimiz hisselerde iki bin yirmi altıda para kazanacak, iki bin yirmi altıda brüt satışlarını arttıracak, gelirlerini arttıracak hisselerde, doğru hisselerde seçim yaparsak inanın size geçmiş dönemde kaybettiğimiz bu iki seneyin fazlasını alır cebimize değerli arkadaşlar koyarız. Bu yüzden iki bin yirmi altıda para kazanmak kolay gibi gelebilir ama bir daha söylüyorum, iki bin yirmi altıda para kazanmak doğru hisse seçimi yapılırsa gerçekten kolay olacak. Fakat yanlış, şişirilmiş balonlar oluşmuş, temeli hiç olmadan, temeli olmadan kat kat gitmiş, beş lirayken yüz elli lira olmuş, iki yüz lira olmuş hisselerde pozisyon alan arkadaşların iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi sonuna kadar şu cümleleri bir daha kullanacağını sizlere buradan belirtmek isterim. Abi öyle diyorsun ama biz iki senedir bu fiyatlarda gelmesini bekliyoruz. Biz öldük, borsa bataktır, borsa kumardır abi, altına gel, altına gel denilecek olan sesleri şimdiden duyar gibiyim işin açıkçası. Mali politikalarda özellikle iki bin yirmi altı yılında bugüne kadar gevşek giden mali politikalarda, yani sıkı para politikası ama background'unda para politikasını destekleyecek olan, destekleyecek olan mali politikadaki eksiklikleri hükümetin özellikle son dönemde yapmış olduğu, geçen konuştuğumuz pazarlara kredi kartı konulması gibi emlakçılara, doktorlara, işte önüne gelen herkese ya da vergi kaçağının olduğu herkese vergi vermeyen, yani bir S S K'lının bile doktordan fazla vergi verdiği bir ülkede doktoru hiç olmazsa S S K'lı seviyesine çıkartabilmek için bir taban harç dediğimiz bir ayarlama, yani vergi ayarlaması, devamlı her ay ödeyebileceği bir vergi ayarlaması gündeme geldiği için de mali politikadan ben iki bin yirmi altı yılında az da olsa umutlandım. Hiç olmazsa birilerinden değerli arkadaşlar zorla da olsa vergi alıp kasaya, yani hazinenin kasasını güçlendirmek üzerine bir yapı kurmaya çalıştıklarını da görüyoruz. Bu da sevindirici bir konu. Şimdi <clears throat> bu sebeple özellikle, özellikle iki bin yirmi altı yılını baz alarak yatırımlarımıza devam edeceğimizi, hisse seçimlerinde daha, daha özenli olacağımızı, belki portföylerimizi çok daha genişletmeyip statik bir e, sisteme dönüşüp belli dönemlerde belli hisselerden çıkıp belli hisselere gireceğimizi ya da girmemiz gerektiğini bu politikada geliştireceğimizi tekrardan sizlerle burada paylaşmak istiyorum. Aklı olan bunu yapar. Bunu yapmazsanız dediğim gibi aynı hissede oturmaya devam eder. Fakat hisse de aynı yerinde oturduğu için daha sonra çok pişman olursunuz deyip borsa ile ilgili yorumumu burada sonlandırıyorum. Şimdi dolarla ilgili, Gold, U S D Gold'la ilgili, altınla ilgili değerli arkadaşlar önemli bir durumdayız.
Altında geçen hafta bahsettiğim benim, bahsettiğim benim bizim ikinci satış evresi dediğimiz dört bin yüz otuz üçler dediğimiz rakamlarda değerli arkadaşlar şu an için dört bin yüz altı, yani o bantta şu an için ilerliyoruz. Altınla ilgili not almanız gereken yeni bir değeri burada belirtmek istiyorum. O da üç bin dokuz yüz yetmiş beş rakamı arkadaşlar. Altında eğer biz üç bin dokuz yüz yetmiş beş rakamını aşağıya kırılmış olarak görecek olursak ilk hedefimiz ve ana güçlü olan hedefi üç bin yedi yüz otuz dört rakamıdır. Altında <clears throat> geçen hafta çok bahset, <clears throat> geçen hafta çok bahsettiğim şişmiş olan <clears throat> bir yerden bir yere gelmiş olan bir enstrüman için yeni hedefler koyuluyorsa ve bu hedefleri koyan da koyan da her tarafa bunu yağıyor, yağıyorsa, yani beş bin dolar olacak, on bin dolar olacak, altı bin, altı, on beş bin, yirmi bin dolarları kovalayıcı cümleleri Citibank'tan, oradan buradan gelmeye başladıysa değerli arkadaşlar, hep dediğim gibi bizim borsamızda da aynı sistem geçerli. Ya burada bir şey olacak demektir. Yani gel gel denilen bir olay aslında. Şimdi borsada özellikle bizim Türkiye'de daha önce hiç bahsetmediğim bu olgu şöyle yaşanır. Eğer bir yabancı derecelendirme kuruluşu, yatırım kuruluşu Türkiye'de herhangi bir bankamızla alakalı ya da bankalarla alakalı olumlu raporlar değerli arkadaşlar çıkartmaya başlıyorsa eğer, bilin ki bankalar bir yüzde beş yüzden yukarı çıkacak. Sonra bankaları biz kucağımızda bulacağız. Bankalarla ilgili ne zaman olumsuz raporlar gelmeye başlandı? İşte değerli arkadaşlar bir süre sonra bankaların artık alış noktasına geldiğinin bir göstergesidir. Bu anda şu anda altında yapılan olgu da bu. Altında, altında evet biz zarar eder miyiz? Bana göre dolar bazlı ya T L bazlı hayır. Ama ons altın daha önceden bahsettiğim akümülasyonu, yani Trump gibi bir arkadaşın Amerika'nın başından gitmesi, İsrail'in oraya buraya saldırmaması, Hindistan, Hindistan, Pakistan gerginin olmaması, yani dünyada daha sakin, daha sakin, Ukrayna, Rusya'nın bilmem işte artık zaten insanlar orada yaklaşık e, insanoğlunun bir ayıbıdır orası da. E, yaklaşık geçen işte duyduğumuz yani söylentiler itibariyle bir milyon insanın can kaybettiği, yani öldüğü, bir milyon insanın öldüğü bir savaştan bahsediyoruz ki şu anda haberlerde bile yok. Düşünebiliyor musunuz? O yüzden oradaki savaşın ya da oradaki çatışmalarına durması neticesinde altının değerli arkadaşlar yeni hedeflerine, yani beş bin lira on bin lira gitmek gibi bir derdin olacağını düşünmüyorum. Hatta altındaki bu manipülasyon yapıldı derken de şundan bahsettim. Altını gergin hale getiren üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasına vesile olabilecek bir İran-İsrail savaşında bile ya da çatışmasında bile üç bin beş yüz dolara geçemeyen bir altının ne oldu da dört bin bilmem